Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Dragon Lore parası kasmaya çalışacağız. Nasıl? iki yüz seksen sekiz dolarım var. Medusa ve Dragon Lore deneyeceğim ama klasik Dragon Lore'a doğru böyle bir gitmeye çalışacağız. Yine böyle part part güzel bir video bekliyorum. Şimdi bir dakika. Withdrawable, e, tabi yatırdığımız para da bayağı fazla. Şimdi karam... Aa, aa. Aa, Dragon Lore yok. Oha. Oha. O zaman Howl'a doğru gidelim. Evet. Evet, aynen. Aynen Howl'a doğru. Howl parası kasmaya çalışalım. Şimdi Dre-, e, Star Loads eklenmiş. Çok ilginç gençler. Ne derseniz iki tane yan yana geldiği zaman her sembol farklı farklı şeyler veriyor size. Ve çok fazla katı da verebiliyor. Şimdi ben beş K beş K bir denemek istiyorum. Bakın şimdi ne gelecek hep birlikte görelim. İki tane yan yana bir şey geldiği zaman, e, bir şey oluyor. Bunlardan üç tane geldi. Hiçbir şey <laughs> olmadı. Bir kez daha gelelim. Bakalım kaç gelecek. Kaç gelecek? Evet, iki tane yan yana geldi. Kaç katı geliyor? on bin. iki katı geliyor. Ben bence cidden fa-, faydalı. Ben karımı zararımı çıkarıp normal direkt spin'de devam edeceğiz. Şimdi, ee, ne yapsak ne yapsak diye bir düşünüyorum. Bu arada facecam rengini hep ben sabit yaptım. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Artık birazcık böyle yapacağız. Hala bu arada bu videoyla ilk defa kanalıma geldiysen abone olmayı unutma. Şimdi fazla fazla gireceğim. elli K elli K gireceğim. Neden derseniz çünkü anca Howl'a o şekilde gidebiliriz. Ve düşünüyorum ve düşünüyorum, düşünüyorum ve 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 yüz K yeşil, ay beyaza giriyorum. Beyaz gelecek de inanıyorum artık. Siyah sadece sekiz bin girildi. Artık beyaz gelir. yüz K girdim abi. E, en az yüz dolarla çıkmam lazım. Çünkü o oranla onu o şekilde hesapladım. Ve baba, baba üç yüz seksen sekiz. Şimdi ben bir bölü iki ile devam edeceğim. Ve siyah bekliyorum. Bu sefer güzel. Oradan bassak yedi yüz elli bin, yaklaşık yedi yüz elli bine ihtiyacımız var. Bu videoda böyle bir beş yüz altı yüz bin toplarsak kalanını da ben zaten diğer bıçaklarımdan üstünü tamamlar. Howl'u almaya çalışırım. E, amacımız tamamen o. Bu arada ha, benim itemlerim nerede? Biliyorsunuz ben hiçbir itemi s-, kendi hesabımda tutmuyorum. Tutunca da bir kere oynayıp o bıçağı, Gut Knife vesaire böyle düşük bıçaklar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ah be. Birader yapma ya. Dediğim gibi o düşük bıçaklar oynuyorum ve genelde Buy No Game'de satıyorum. Zaten bunu da sizler de biliyorsunuz. Çünkü çok fazla bıçağında bir yarar yok. Böyle yeni bir, e, bıçak veya hoşuma giden Asimov seti diziyorum. Böyle bir iki hafta oynuyorum, sonra satıyorum. Bence sizin de öyle olmalı. Çünkü itemler genelde değer kaybeder birkaç item dışında. Ben bu sefer beyaz elli dolar. Giremedim mi? Ha, girdim. Güzel. E abi iki yüz basmıştım. Gitti o elli dolar elli dolar. Beyaz gelecek, beyaz gelecek, beyaz gelecek, beyaz gelecek, beyaz gelecek. Güzel. Güzel, güzel. Şimdi bir dakika, ben bunu bir dört yüz elli yaparsam sonra da yedi yüz elliye çıkar mıyım? Ya da yüz dolar mı bassak, ne bassak? Hadi yüz dolar basalım. O yüz dolar siyah.
Güzel. Bu arada bu videolar niye az geliyor biliyorsunuz. Bir de e, Drakemoon'la anlaşmalı, Drakewing'le anlaşmalı olduğu için ben çok fazla yapmayacağımı söyledim. O yüzden ara sıra geliyor. Fakat videolar az olduğu için hani videolar her gün video gelmiyor. Yine araları kısa gözüküyor. Fakat elimden geldiğince çok yüklemeye çalışıyorum. Tabii ki de sizden yardım bekliyorum. dört yüz seksen sekiz. dört yüz seksen sekiz güzel. Allah Allah Allah, tamam. Şimdi, şimdi, şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Şimdi ben yine yüz dolar basacağım. Ama ne basacağım? Ama ne basacağım? Siyah gelir lan. İçime doğdu, siyah gelir. Haydi bakalım. Şu beş yüzü bir geçelim artık. Daha sonrasında da zaten videoyu sonlandıracağım. Bir sonraki seride de bakalım kaç kasacağız. Fakat bunu burada bırakamıyorum. Haydi güzel, hadi hadi. Nice nice. beş yüz seksen sekiz. Yalnız şu anda hiç, hiç şey yapmadım. Ha bu arada şey diyeceksiniz. beş yüz seksen sekiz dolar senin mi oluyor diyeceksiniz. Beni zaten önceden beri takip edenler biliyordur. yüzde otuz olarak komisyon aldığımızı hepiniz biliyorsunuz artık. Bunu da defalarca videonun altında şey sormayın. Oha altı yüz dolar kazandı az sevindi falan diye. Bunlar bizim için az paralar yani. Bu bota giremedim yalnız boş yaparken. beş yüz seksen sekiz nice. Ha bu arada şeyler ekliyor. Drakemoon Admin, Drakemoon Editor falan diye Steam'den size eklerler. kırk level, elli level olsun. Siz yine de inanmayın. Bunu size söyleyeyim. Çünkü ekliyorlar. Hiç kabul bile etmeyin boşunuza arkadaşlık isteğinizi. Hele bıçağınız varsa kesin ekliyorlar. Diyorlar ee, şey yapalım, sana kredi verelim. Veyahut gel trade yapalım. Ee, onun dışında şimdi sana ne çıkacağını gösterebilirim falan diye. Drakewing zaten büyük bir site. Onlar hiç e, ilgilenmeyecektir. Ve beyaz basıyorum. Haydi, haydi, haydi güzel, haydi, haydi. Buradan kesişiyorum o ekranda, sonra buraya kesişiyorum. Haydi güzel bir şey, hadi, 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 hadi. Beyaz, beyaz, beyaz ya. Birader yapma. Şimdi iki yüz seksen sekizin altına düşmeyelim. Çünkü benim yatırdığım o şekilde, bir de yat-, şey yaptığınız zaman biliyorsunuz shop'ta kesintiler var hayvan gibi. Yani bir itemi iki üç K aşağıya aşağıda oluyor. O yüzden ben bir seksen sekiz K basıp artık videoda burada sonlandıralım. Çünkü zarara da girmek istemiyorum. Bugünkü şansımız iyi. Güzel. Okey, bir tane beyaz bakalım. Yine beyaz gelecek. iki yüz otuz yedi dolar var beyazda ya. Birader böyle arda arda da gelmiyor ki. Haydi haydi haydi. Güzel güzel güzel. beş yüz yetmiş altı. beş yüz yetmiş altı bence iyi para gençler. Bu videoyu burada sonlandıralım çünkü zarara girmek istemiyorum. Şu an şunun yüzde otuzunu bana hesaplatmayın. Siz ayarlayın. Daha sonrasında bunu Howl'la tamamlayacağız. Bu iki part şeklinde yapmayı düşünüyorum. Bu yani bu videoda Howl'la ilgiliydi. İkincisi de Howl'la ilgili olacak ve yedi yüz kaçtı? yedi yüz, yedi yüz kaç? Aslında bayağı yakınlaştım.
Hadi. Bayağı yakınlaştık ya. beş yüz yetmiş altı, ben iki yüz seksen sekize başladım. İki katını zaten geçtim. Haydi. Haydi bebeğim. Ne kadarmış o? yedi yüz elli dört. Ben yaklaşırım diye tahmin ediyorum. Bir sonraki videoda kaybetmezsek. Lütfen videoyu beğenip diğer oyun videolarıma, gameplay videolarıma bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.